Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematiğin İlacı on birinci sınıf soru bankasında indirgeme formüllerinin konu uygulama test üç ile karşınızdayız. Birbirinden güzel on iki tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Birinci sorumuza başlıyoruz. Cos sekiz eşittir A olmak üzere kosinüs üç yüz elli iki artı sinüs iki yüz yetmiş sekiz toplamının sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi nasıl yazabiliriz bunları? Mesela cos üç yüz elli ikiyi nasıl yazabilirsin? Cos üç yüz altmış eksi sekiz veya nasıl yazabilirsin arkadaşım? E, cos direkt eksi sekiz. Bu iki yazım aynı yazımdır. Bunu unutma. Bunlar aynı yazım türleri. Kosinüs dördüncü bölgeye düşüyor. dördüncü bölgede pozitif. Değişim olacak mı? Hayır. üç yüz altmış yaptığın için bu cos sekiz olacak. Tamam. Yani burası A. Sinüs iki yüz yetmiş sekize geldiğimizde ise bunu nasıl yazarsın? Sinüs iki yüz yetmiş artı sekiz olarak yazabilirsin. Şimdi doksan ve iki yüz yetmişi kullandığımızda biliyorsun ki doksan ve iki yüz yetmişte mutlaka değişim olacaktı. iki yüz yetmişi kullanıyoruz. Kosinüse dönüşecek ama işaret yine sinüsün işareti. Kaçıncı bölgeye düşüyor? Yine dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede biliyorsun ki şurası e, artıya eksi olduğu için ikinci bileşen sinüs eksi. Eksi kosinüs sekiz gelecek. O zaman artı eksi kosinüs sekiz yaptığımızda bunlar birbirinin toplamaya göre tersi olduğundan dolayı cevap sıfır. Yani A seçeneğimiz doğru cevap olacaktır diyoruz. Soru iki. X eleman eksi kök üç bölü iki virgül kök üç olmak üzere x artı kosinüs on bir pi bölü altı mutlak değer içerisinde artı yine mutlak değer içerisinde x eksi tanjant dört pi bölü üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce on bir pi bölü altı kaç dereceymiş ona bakalım. on bir çarpı yüz seksen bölü altıdan sadeleştirdiğimizde on bir ile otuz, on ile çarptığımızda üç yüz, bir tane daha eklediğimizde üç yüz otuz olacak. Yani kosinüs üç yüz otuzu soruyor bana. O da kosinüs üç yüz altmış eksi otuz veya kosinüs eksi otuz olarak yazabilirim ki bir tek kosinüs bu eksiyi yutuyordu. Öğretmen arkadaşlarımız mutlaka söylemişlerdir. Sinüs, tanjant, kotanjant bu eksiyi başa getirirken kosinüs dördüncü bölgede pozitif olduğundan dolayı bu eksiyi yutuyordu. Diğer bileşenler hepsi negatif. Tanjant dört pi bölü üçe bakalım. Bu da yine dört pi bölü üçün önce ölçüsüne bakalım. dört çarpı yüz seksen bölü üçten ne gelecek? iki yüz kırk derece gelmiş arkadaşlar. Onu nasıl yazacağım? Tanjant yüz seksen artı altmış olarak yazacağım. O da ne olacak değerli arkadaşım? Tanjant üçüncü bölgede pozitif. O yüzden tanjant değişmeyecek. altmış olacak. Tamam. Bana bir otuz altmış doksan üçgeni yap hocam. Hemen. Hemen gönderiyoruz. Paket servis.
Hemen doksanımızı çizelim. otuzumuzu altmışımızı koyalım. Burası bir, burası kök üç, burası iki olacak. Şimdi kosinüs otuz komşu bölü hipotenüsten kök üç bölü iki. Tanjant altmış karşı bölü komşudan kök üç bölü birden kök üç. O zaman yazalım. X artı kök üç bölü iki artı mutlak değer içerisinde x eksi kök üç. Şimdi bu ifade eksi kök üç bölü iki ile artı kök üç arasındaymış. Zaten buraya dikkat ederseniz eksi kök üç bölü iki yazsanız sıfır olur. Ondan daha büyük değerler yazdığınızda burası her zaman ne gelmek zorunda değerli arkadaşlar? Pozitif gelmek zorunda. Burası kök üç yazdığınızda sıfır olur. Kök üçten daha küçük değerler yazarsanız ne olacaktır burası? Negatif olacaktır. Mesela sıfır. Sıfırdan kök üç çıktı. Çünkü bu arada sıfır var. Bir tane değer vermeniz yeterli aslında. Mutlak değer pozitifse ne yapıyorduk? Aynen dışarı çıkartıyorduk hiç dokunmadan. Mutlak değer negatifse bu ifadeyi içi eksi dışarı çıkamayacağından dolayı onu eksiyle çarpıyorduk. Yani eksi x, bir de burada iki eksi yan yana geldiği için artı kök üç olacak arkadaşlar. X'ler birbirini götürecekler. Cevabımız kök üç artı kök üç bölü ikinin toplamının sonucu olacak. Bunun paydası bir, iki ile çarpıyoruz. iki kök üç, bir kök üç daha. üç kök üç bölü iki. Doğru cevap D seçeneği olacak diyoruz. Soru üç. Kosinüs yetmiş A, kosinüs yüz B, kosinüs yüz doksan beş eşitlikleri veriliyor. Buna göre A, B, C'nin küçükten büyüğe doğru sıralanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar burada önce bölge mantığıyla işaret sistemine bakın. Yani işaretlerine bakın. Kosinüs yetmiş birinci bölgede olduğundan dolayı artı. Kosinüs yüz ikinci bölgede olduğundan dolayı eksi. yüz doksan beş de üçüncü bölgede olduğundan dolayı eksi. Tamam. Burada A'nın en büyük olduğu kesin. Yani sistemde şu baktığımızda şu üç sistemi eledik. Sonra bunları kosinüs yüzü nasıl yazacağım ben? Kosinüs yani bir şey istemiyorsa yüz sekseni üç yüz altmışı kullanın. yüz seksen eksi seksen olarak yazacağım. Değişim olacak mı? Hayır. Ama ikinci bölgede olduğundan dolayı eksi olacak. Eksi kosinüs seksen olarak geldi. Tamam. Kosinüs yüz doksan beşi de yine kosinüs yüz seksen artı on beş olarak yazacağım. Üçüncü bölge değişim olmayacak. Eksi kosinüs on beş olacak. Şimdi burada kosinüs seksen mi daha büyüktü, kosinüs on beş mi? Tabii ki kosinüs on beş daha büyüktü. Normal şartlarda sıfır derece kos sıfır bir, kos doksan sıfır ya. Kos on beş kos seksenden daha büyüktü. Ama ben bunu eksiyle çarparsam eksi kos on beş küçüktür eksi kos seksen. Çünkü sıfıra yakın olan eksi daha büyük olacaktır. Şimdi kos burada C mi oluyor bu? Evet. Bu C. Şunu da şöyle C yazalım. Bu B. C küçük B. En büyük de kimdi? A'ydı. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru dört.
X ve Y analitik düzlemin sırasıyla üçüncü ve dördüncü bölgesinde birer açı olmak üzere iki sinüs x artı bir eşittir sıfır, tanjant y artı kök üç eşittir sıfır eşitlikleri veriliyor. Buna göre kosinüs x artı y parantez içerisinde ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada hemen iki sinüs x biri karşıya at eksi bir. Sinüs x ne gelecek? Eksi bir bölü iki gelecek. Sinüs x e, üçüncü ve dördüncü bölgede negatif ama sırasıyla dediği için üçüncü bölgedeki değerini bulacağız. Şimdi ne zaman bu artık biraz bilmelisiniz arkadaşlar burada. bir otuz altmış doksan üçgen çizdiğimizde sin otuzun değerinin bir bölü iki olduğunu görüyorsunuz. O zaman bu değişim olmayacaksa yüz seksen ile otuzun toplamı olmalı ve x kaç derece gelmeli? iki yüz on. Çünkü iki yüz yetmişten çıkarırsan sinüs kosinüse dönüşür. Tanjant y eşittir eksi kök üç oldu. Yine bak burada kök üç altmış derece. Yani normalde tanjant altmış buradan kök üç gelmiş olacak. Bir otuz altmış doksan buna yetti. Bu dördüncü bölgede olduğu için üç yüz altmıştan bunu çıkartıyorum arkadaşlar. Ve y açım kaç derece gelmiş oluyor? üç yüz derece gelmiş oluyor. Tekrar söylüyorum. Sırasıyla dediği için x'i üçüncü bölge, y'yi de dördüncü bölge olarak aldık. Kosinüs x burada iki yüz on artı üç yüz ne yapar? beş yüz on. Hemen esas ölçüsünü alalım. Bir kere var. Ne oldu burası? yüz elli. Yani kosinüs benden yüz elli istiyor. O da arkadaşlar kosinüs yüz seksen eksi otuz olarak yazacak olursak değerli arkadaşlar, bu eksi kosinüs otuz olacak ve eksi kosinüs otuzun değeri de ne olmuş olacak değerli arkadaşlar buradan? Kos otuzun değeri kök üç bölü ikiden eksi kök üç bölü iki, doğru cevap Adana olacak diyoruz. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Pi küçük x küçük üç pi bölü iki, yani kaçıncı bölge? yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arası olduğundan dolayı üçüncü bölge tanjant x eşittir üçtür. Buna göre sinüs pi artı x eksi kosinüs üç pi bölü iki artı x farkının sonucu nedir demiş. Şimdi hemen sinüs pi artı x'i bulalım. Şimdi arkadaşlar burada şu mantığı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Normal çözün. Sonra üçüncü bölge en son düşüneceğiz. Sinüs pi artı x nasıl çıkıyordu? Kaçıncı bölgeye düşüyordu? Üçüncü bölgeye düşüyordu. Üçüncü bölgede sinüsün işareti neydi? Eksi. Değişim olacak mı? Hayır. yüz seksen olduğundan dolayı. Yani bu eksi sinüs x olacak. Hocam işte sinüs üçüncü bölge. Onu en son değerlendireceğiz. Kosinüs üç pi bölü iki üç pi bölü iki artı x'te de şimdi bak kaçıncı bölge düşüyor? Dördüncü bölge. Kosinüsün işareti pozitif. Değişim olacak mı? Evet. iki yüz yetmiş olduğundan dolayı değişim olacak. Bu sinüs x olacak. O zaman yazarsak birinciyi eksi sinüs x. Eksi bu artı geldiği için bu da sinüs x. Yani benden eksi iki sinüs x istiyor. Tamam diyorsun hocam. Tanjant x'i biliyoruz. Hemen bir üçgen çizelim şuraya diyorsun. Şöyle nereye çizelim? Şuraya bir üçgen çizelim diyorsun.
Çizdik. Burası doksan derece diyorsun. Burası ne olacak? X olacak. Tanjant x karşı bölü komşudan üçe bir bu şekilde yerleştiriyorsun. Bunların karelerini alırsan dokuz, bir daha on. O zaman bunun karesi on yapması için kök on olması lazım diyorsun. Buradan normalde sinüs x. Şimdi bak bunu değerlendiriyoruz artık. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Sinüs x nasıl olmak zorunda? Eksi. Zaten arkadaşlar o zaman değerimiz ne gelecek? Eksi karşı bölü hipotenüs. E benden ne istiyordu? Eksi iki sinüs x. Eksi iki çarpı eksi üç bölü kök ondan. O da ne gelecek? altı bölü kök on. Onu da genişletirsek altı kök on bölü ondan üç bölü beş kök on. Yani doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz. Sen indirgemeleri aynen dar açıymış gibi önce çözümünü yap. Ondan sonra açı hangi bölgedeyse onun işaretine göre sistemi kur. Anlaşıldı mı? Buna dikkat et. Soru altı. Sinüs üç eşittir A olmak üzere kosinüs doksan üç çarpı kosinüs üç yüz elli yedi bölü tanjant yüz yetmiş yedi çarpı sinüs iki yüz yetmiş üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Kos doksan üçü nasıl yazarız? Kosinüs doksan artı üç. Ne olur arkadaşım burada kosinüs doksan artı üç? Değişim olacak mı? Kesinlikle olacak. Kosinüs kaçıncı bölgede düşüyor? iki. İşaret ikinci bölgede eksi. Eksi sinüs üç. Kosinüs üç yüz elli yedi. Nasıl yazarım? Kosinüs üç yüz altmış eksi üç. Dördüncü bölge kosinüs pozitif. O yüzden bu direkt olarak kosinüs üç gelecek. Tanjant yüz yetmiş yedi. Tanjant yüz seksen eksi üç. İkinci bölgeye düşüyor. Değişim olmayacak. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi. Eksi tanjant üç. Ve sinüs iki yüz yetmiş üç. Sinüs iki yüz yetmiş artı üç olarak yazarsak. Dördüncü bölge sinüsün işareti eksi. Değişim olacak mı? Olacak. Eksi kosinüs üç. Bir yazalım arkadaşlar. Ne bulduk? Eksi sinüs üç bulduk. Sonra kosinüs üç bulduk. Bölü. Bunu ne bulduk? Eksi tanjant üç bulduk. Bu da yine eksi kosinüs üç bulduk. Şimdi şu kos üçler gitti. Eksi eksi şu iki eksi artı eksi. Yani üç eksi oldu. Yani eksi sin üç bölü. Tanjantı da ne olarak yazabiliriz? Sin üç bölü kos üç olarak yazarsak birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir arkadaşım. Bu sadeleştirme mutlaka yapın en son. Cevabın neymiş? Eksi kosinüs üç. Ben sinüsü biliyorum hocam. Bir trigonometrik değer bilmek hepsini bilmektir. Unutma. Hemen üçgenini al. Çiz. Açı kaç derece? üç derece. Şurada üç derecelik bir açı çiz. Karşısı A.
Hipotenüs bir. Buraya ne diyelim? Mesela m diyelim. O zaman a'nın karesi ile m'nin karesinin toplamı bir olduğundan dolayı m kare bir eksi a kare olacaktır. M buradan da her iki tarafın karekökünü aldığında karekök içerisinde bir eksi a kare olacak. Tamam mı? O zaman senden istediği cevap eksi kosinüs üç komşu bölü hipotenüsten kök içerisinde bir eksi a kare. Doğru cevabın ne olması gerekiyor? E seçeneği olduğunu söylüyoruz. Bir trigonometrik değer bilmek demek aslında hepsini bilmek demektir. Unutma. Evet, ilk yarıyı bitirdik. Şimdi ikinci yarıyla devam ediyoruz. Yedinci sorumuzda iki sinüs yüz elli artı üç tanjant yüz otuz beş artı dört kosekant üç yüz otuz derece toplamının sonucu nedir demiş. Tek tek bulacağız tabii ki. Sin yüz elli nasıl yazacağım? Sinüs yüz seksen eksi otuz olarak yazdım. O zaman ne gelecek arkadaşlar buradan? Ne gelecek? Değişim olacak mı? Hayır. Sinüs ikinci bölgede de pozitif. O yüzden sinüs otuz. Tamam diyorsun. Tanjant yüz otuz beş. Tanjant yüz seksen eksi kırk beş olarak yazdım. Değişim olacak mı? Hayır. Ama tanjant ikinci bölgede eksi. dört ne bu? Kosekant yani bir bölü sinüs C ile başladığı için şöyle yazacağız. O da bir bölü sinüs üç yüz altmış eksi otuz. Dördüncü bölge sinüsün işareti negatif. O da eksi gelecek. bir bölü eksi sin otuz olarak gelecek. İki tane üçgene ihtiyacım var. bir otuz altmış doksan üçgenine. Bir de ne üçgene ihtiyacım var arkadaşlar? kırk beş kırk beş doksan üçgenine ihtiyacım olduğunu söyleyelim. Şimdi birisi otuz altmış doksan olsun. Şurası. Burası da ne olsun değerli arkadaşım? kırk beş kırk beş doksan olsun. Buraya bir bir kök iki. Tabii ki karakterde yani harf, harfsel ifade verebilirdik. Burası bir kök üç iki. Artık yazalım arkadaşlar. iki çarpı sin yüz elli, sin yüz elli yerine sin otuz yazmıştık. Sin otuzun değeri karşı bölü hipotenüsten bir bölü iki. Artı üç çarpı tanjant yüz otuz beş yerine eksi tanjant kırk beş yazmıştık ki tanjant kırk beşin değeri karşı bölü komşudan bir ama burası eksi bir olacak. Ve dört çarpı bir bölü eksi bir bölü iki, zaten sin otuzu bulmuştuk. Bu ikiler gitti. bir ile eksi üçü topladığımızda burası eksi iki gelecek. Burası da dört çarpı eksi iki bölü bir geldi. O da eksi iki artı eksi sekiz toplam eksi on. Doğru cevabımızın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru sekiz. En sevdiğim soru tiplerinden biri geldi. Yazılılarda da buna benzer bir soruyu mutlaka göreceksiniz. Tanjant pi bölü iki eksi x çarpı sekant pi eksi x çarpı sinüs üç pi bölü iki artı x bölü kotanjant pi eksi x işleminin sonucu kaçtır? Hepsini tek tek bulacağız arkadaşlar. Tanjant doksan eksi x. Ne oluyor doksanda? Dönüşüm oluyordu. doksandan geri geldiğin zaman kaçıncı bölgeye düşüyorsun? Birinci bölgeye. Ve bu ne gelmiş oluyor? Kotanjant x. Sekant Pi eksi x neydi? S ile başladığı için bir bölü kosinüs pi eksi x'ti. O da kosinüs ikinci bölgeye düşüyor. yüz seksenden geri geliyorsun çünkü bak bunu şöyle anlıyorsun. Pi eksi x geri gel diyor. İkinci bölge. Bu bir bölü eksi kosinüs x değişim olmayacak. Sonra sinüs üç pi bölü iki artı x demiş. iki yüz yetmiş artı x burada değerli arkadaşlar. Değişim olacak. Sinüs dördüncü bölgede negatif. Eksi kosinüs x oldu. Ve kotanjant pi eksi x yaptığımızda aynı tanjanttaki gibi düşünecek olursak ikinci bölgeye düşüyor. Negatif olmak zorunda ama değişim olmayacak. Tamam. Şimdi bunları gelip yazalım. Ne bulduk? Birinciyi kotanjant x bulduk. Çarpı bir bölü eksi kosinüs x çarpı eksi kosinüs x bölü eksi kotanjant x. Bu eksi cos x ile bu eksi cos x birbirini götürdüler. Eksiler de gitti. Kotanjantı kotanjantı böldüğün zaman bir. Eksi olduğundan dolayı eksi bir. Doğru cevap B seçeneği olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Soru dokuz. Mutlak tanjant alfa eşittir eksi tanjant alfa. Sekant alfa küçüktür sıfır. Sin alfa eşittir iki bölü karekök on üç olduğuna göre kotanjant alfa artı karekök on üç çarpı kosekant alfa toplamının sonucu nedir demiş. Şimdi tanjant alfa önüne eksi alarak çıkıyorsa tanjant alfa sıfır eşit ya da sıfırdan küçük olmak zorunda. Bunu söyleyebiliriz. Burada eşitlik çok önemli değil ama sıfırdan küçük olacak. Şimdi ne zaman tanjant negatif? İkinci ve dördüncü bölgede. Çünkü bir ve üçte işaretler sinüs ve kosinüs yani bileşenler artı artı eksi eksi olduğu için bunların bölümünden dolayı artı geliyor. Sekant neydi değerli arkadaşlar? Sekant bir bölü kosinüs alfa küçük sıfır demiş. Kosinüs nerede negatif? iki ve üçüncü bölge. Zaten alfanın artık biz nerede olduğunu anladık. Bu ikisinden sadece olabileceği ikinci bölge ki bu artı nerede olmak zorunda? İkinci bölge. Yani benim alfam doksan ile kaç derece arasında? yüz seksen. Hemen üçgenimi çizeyim. Çünkü buna göre ben diğer trigonometrik bileşenlerin işaretlerini belirleyeceğim. Hemen çiziyorum bir üçgen. Evet, güzel bir üçgen çizelim. Alfamızı koyalım. Sinüs alfa karşısı iki, hipotenüs kök on üç. Buraya m diyelim. ikinin karesi artı m'nin karesi kök on üçün karesinden dört artı m kare eşittir on üçten m kare buradan ne gelecek? dokuz. M üç gelmiş oldu. Very good. Şimdi gelelim kotanjant alfayı bulalım. İkinci bölge kotanjant bir kere eksi. Kotanjant ne? Komşu bölü karşıdan üç bölü iki. Kosekant alfa bir bölü sinüs alfa demek. Zaten sinüs alfayı ben biliyorum burada. bir bölü iki bölü kök on üçten ne gelecek? Kök on üç bölü iki geldi. Yazalım artık sonucumuzu. Hadi bakalım. Kotanjant alfa ne? Eksi üç bölü iki.
Artı kök on üç çarpı kök on üç bölü iki gelecek. O da eksi üç bölü iki artı on üç bölü iki. iki kök on üçün çarpımı on üçü verecek arkadaşlar. on bölü ikiden beş, doğru cevap A seçeneği olacaktır diyoruz. Güzel bir soru değerli arkadaşlar. Soru on. Kotanjant altmış üç eksi tanjant yüz elli üç bölü kotanjant iki yüz kırk üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi kotanjant altmış üçte benim yapacağım bir şey yok. Ama tanjant yüz elli üçü doksanı kullanayım ki o da kotanjant olsun. Çünkü doksan artı altmış üç biliyorsunuz. Tanjant doksan artı altmış üç olarak yazarsak ikinci bölge tanjantın işareti negatif, değişim olacak. Eksi kotanjant altmış üç. Kotanjant iki yüz kırk üçü de kotanjant yüz seksen artı altmış üç olarak kullanırsam üçüncü bölge kotanjant pozitif, değişim olmayacak. Kotanjant altmış üç. Hepsi aynı cinsi. Mükemmel. Kot altmış üç eksi eksi kot altmış üç bölü kot altmış üç. Ne olacak o zaman? iki eksi yan yana gelince artı olacak. iki kot altmış üçün kot altmış üçe bölümü, bunlar birbirini götürecekler ve cevabın A seçeneği yani iki geldiğini görmüş olacaksın. on birinci sorumuzda artık testimizin sonuna doğru geliyoruz. Bundan sonra yeni nesil bir tane dört soruluk bir testimiz var arkadaşlar. Pi küçük, alfa küçük, beta küçük, üç pi bölü iki yani yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arasında olmak üzere ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Birim çember burada çizerseniz en rahat çözümü görürsünüz arkadaşlar. Şöyle çemberimizi çizelim. Sonrasında hemen oklarımızı çizelim şöyle. Şöyle üçüncü bölgeyi göstereceğiz. Tabii ki tam çember olmadı ya. Of, ne yapacağız ya? Buraya y diyelim. Buraya x. Orijin olsun. Üçüncü bölgede alfa şurada bir yerde olsun. Beta da şurada bir yerde olsun. Sonra tabii ki bunları uzatalım şöyle. Şu bizim e, alfamız olacak. Şu da ne olsun? Bizim betamız olsun. Şimdi hepsini ayrı ayrı yapsanız aslında daha rahat olur. Ben şimdi burada birinciyi göstereyim. Şimdi bunların sinüsleri demek arkadaşlar şu uzunluklar demek bak. Şimdi burası benim, şurası da bir zaten biliyorsunuz. Burası bizim sinüs alfa değerimiz. Çünkü değer. Burası bizim ise şu morla yaptığım ise burası sinüs beta değerimiz. Şimdi sinüs alfa sıfıra daha yakın. Şöyle e, dikeydeki iz düşüme bakarsanız sıfıra daha yakın olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Yani sin alfa burada x'te eksi olduğundan dolayı sin beta'dan daha büyük. Çünkü eksilerde sıfıra yakın olan daha büyük olacak. O zaman bir yanlış. Birler gitti. Kos alfa. Onu da arkadaşlar şu farklı bir renkle yapalım. Mesela şununla yapalım. Şimdi kos alfa dediğimiz yer, bunu çizdiğiniz zaman şurası bakın sizin kos alfanız olacak. Beta'yı çizdiğinizde şurası ise kos betanız oldu. Şimdi kos alfa eksi bir, bakın burası. Eksi bire daha yakın. Yani kos alfa değeri kos beta'dan daha küçük. Çünkü kos beta sıfıra daha yakın. Eksilerde sıfıra yakın daha büyüktür. iki doğru. Bakalım hepsinde iki C şıkkı gitti. Sin alfa artı kos beta demiş. Şimdi sin alfa zaten negatif.
Cos beta da negatif. İki negatif, iki negatifi toplarsan yine ne çıkar arkadaşlar? Negatif çıkmak zorunda. Bu yanlış. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Ve bu testimizin son sorusuyla testimizi bitirelim. X ile y'nin toplamı iki pi olmak üzere tanjant x artı kosinüs x bölü iki artı tanjant y artı kosinüs y bölü iki işleminin sonucu nedir demiş. Şimdi ne yapacağız? Yani birini birinci cinsten yazmamız gerekiyor. O zaman y'yi iki pi eksi x olarak yazalım. X'lere dokunmam Mehmet. Tanjant y ne olacak? Tanjant iki pi eksi x oldu mu? Oldu. iki pi ile bir değişim var mı? Yok. Kaçıncı bölge? dört. Ama değişecek. Yani ne olacak bu? Eksi tanjant x olarak karşımıza gelecek. Kosinüs y bölü iki yaptığımızda burası da ne olacak? Kosinüs iki pi eksi x bölü iki oldu. O da değerli arkadaşlar iki hem iki pi'nin paydasından hem x'in paydasından gelecek. Şöyle yazabilirim ben bunu. iki pi bölü iki eksi x bölü iki olarak yazarsam bu kosinüs pi eksi x bölü iki olarak karşımıza gelecek değerli arkadaşlar. O zaman ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu ifade değişim olmayacak. Eksi kosinüs x bölü iki oldu. Artık yazalım. Birincimiz zaten tanjant x. Buna dokunmamıştık. Kosinüs x bölü iki. Bulduklarımızı maviyle yazıyorum şimdi arkadaşlar. Bu tanjant y yerine ne, ne bulduk? Eksi tanjant x. Kosinüs y bölü iki yerine de eksi kosinüs x bölü iki olarak şöyle güzelce yazalım. Bu bunu götürdü, bu bunu götürdü. Doğru cevap sıfır. Yani C seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla bu sene raflarda bulunan on birinci sınıf matematiğin ilacı soru tipi bankasında indirgeme formülleri konu uygulama testi üçü bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bizde kalın.